Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz inşallah. Gene bir fincan kahve içtik ve sizin için niyet tuttuk. Genel bir fal topludur. Kim içersen onundur. Bakalım şansınıza ne çıkacak. YouTube kanalıma abone olmamışsa YouTube kanalımdan Falcı Anneyim. Abone olmayı ve zil bildirileri açmayı unutmayınız. Ve gerçekten Instagram'ımı da takip etseniz sevinirim. TikTok'ta her üçünden de benim ismim yani Falcı Anne. Takip edersen sevinirim. Ben de size iyi iyi bakacağım canım. Çünkü kimse ücretsiz bakmıyor, inan ki benden başka. Elimden gelmeye yani bakmaya çalışıyorum. Bazı zamanlarda insan halidir, insan rahatsız olur, bir sorun olur, bir durum olur. İnsan bakmıyor, mecbur kalıyor. Bir de bakacağız Allah'ın izniyle. Herkes ne düşünürsen, kimin için açıyorsan yani onundur. Size uyanı alın, uymayanı bir başkasınındır. Yapışmış inşallah dilekleriniz böyle gerçekleşir ve yapışır inşallah Rabbimin izniyle. Kıncık küçücük bir fincandır. Dedim bir, bir küçük bir büyük bakıyorum. Her gün yani değişik fincanlar bakıyorum. Kocaman sanki bir yumruk gibi bir üzüntü senin içinden duruyor canım. Bu üzüntü kendine dert etmişsin. Böyle üstüne hastalanmışsın sanki. Çünkü bu değmez, kimse bir gözyaşı değmez canım. Çok gözyaşı dökmüşsün. Çok yıpranmışsın canım. Bir türlü senle evlatların bu sıkıntıdan çıkamıyorsun ve çıkmamışsın. Sürekli sürekli biri bitiyor, biri ayrı başına geliyor. Hangi imama, hangi yere gidiyorsunuz? Bakıyor diyor senin üstünden büyü var. Doğrudur, böyle bir şey var. Var, şanssızlık da yaşıyorsunuz canım. Görüyorsun. Bak sana ne güzel böyle bir ay çıkmış ama ayının üstünden böyle bulutlar var. İnşallah aydınlanacaksın ve sana iyi gelecek canım. Böyle sadece sadece böyle bir şükürdar ol. Şükür et ki Rabbim size bakar canım. Rabbim yüzüne bakacak. Bak hane dişine bir sıkıntı dökülmüş ve çıkmış buradan. Yani bir dedikodun biri bir yerden sanki söylemiş. Böyle bu dedikodu dağılmış kaç kişiye. Ee, senin sana bakan bazı insanlar var. Sen çok temizsin ve temiz kalplisin ve dürüstsün ama bazı insanlar seni kötü düşünüyor. Halbuki onlardan temizsin, onlardan iyisin, onlardan dört dörtlük bir insansın sen.
Biri de buradan arkanı döndürmüş sana, ikiniz birbirinden darılmışsınız. Ve bu dargınlık sanki seni bitiriyor canım. Böyle artık kahır olmuşsun, dert olmuş içinden. Sen bir bundan kurtulmak istiyorsun, nasıl kurtulacağını bilmiyorsun. Çekemiyorsun. Senin gözünün önünden yaptıkları şeyler görüyorsun. Artık bazı zamanlarda kendini kaybediyorsun ve gerçekten kendini unutuyorsun ve bazı şartellerin atıyor. Diyorsun bir yere kadar, yani artık kaldıramıyorsun, bünyen kaldırmıyor. Üç kişi yan yana durmuş ayakta, sen de içindesin ve birlikte sanki bir yere gideceksiniz, bir şey yapmaya, bir iştir nedir birlikte halletmeye ve böyle karar veriyorsun. Sen elini uzatmışsın, bir keklik gibi bir şey gösteriyorsun, bir, bir güzel bir kuştur, bir şey gösteriyorsun. İnşallah iyi haber o haneden duyarsın. Yani ondan keklik çıkmış ve oradan gösteriyorsun çünkü. Birisi bebek elinde de küçücük bir bebektir. Ya bebek bekliyor ya hanede yeni bebek olmuş ya da hamiledir. İnşallah bu ona hayırlı gelecek ve çok mutlu olacak. Yani bu ona iyi geliyor. Görüyorsun bir haneden bir şenlik görüyorum ve bir mutluluk görüyorum. Buradan biri seni çok seviyor canım. Böyle yanaklarını senin yanakların üstüne koymuş. Seni çok seviyor ama sen o kadar onu sevmiyorsun. Sorun orada var. Çünkü kalbin başkasına ait seviyorsun. E, ona da bakıyorsun o kadar iyidir, o kadar iyi bir insan. Her şeyini dört dörtlük yapan bir insandır. Mecbur onunla geçinmek zorunda kalıyorsun. Ama kalbine de yani söz geçiremiyorsun. Çünkü böyle içinden devamlı devamlı değişik değişik e, düşünüyorsun da çıkamıyorsun içinden. Kalbine söz geçirmeye çalışıyorsun, olmuyor bir türlü. Beceremiyorsun. Ama sen buna böyle çok buna bağlı kalsan, buna güzel gülsen, buna bir yüz versen, gerçek senin dünyanın en mutlu insanı yapacak canım. Artık sen gençsen, yaştan genç görünüyorsun. Yaşların genç. Büyük bir yolculuk önündedir. Bir engelsizdir. İstersen gidebilirsin canım. Ve gidersin istersen. Kısa kısa da iki yolum var buradan. Kısa iki yolum var. Buradan bir kişi kurt gibi arkana düşmüş ve açtır.
Affedersiniz, diyor ki bazı kelimelerden diyor ki plan aç köpek gibi, bir aç köpek gibidir, arkanıza düşmüş bir şey koparmak istiyor. Ama artık nasıl koparacaksa bu tarafa o tarafa dönüyor, senden bir şey koparsın. Koparmamış, koparmaya çalışacak yani senden. Artık tehditle alacak, artık nasıl alacak? İki harfli biridir. Bir E harfi çıkmış. Bir de bakalım hangi harf? A harfi görünüyor. Bir başka harf göremiyorum. Sade bir harf çıkmış, ya su isminde ya isminde. Bir kişidir arkadaşlar. Buradan bir düğün yapıyorsunuz. Baksana el ele tutuşmuşsunuz şımame gibi böyle bir, yani tempolu bir düğün yapıyorsunuz. Bir yerden toplanmışsınız. Bir kutlama var. Buradan böyle el ele tutuşmuşsunuz. Bir zaman geçireceksiniz. Eski bir arkadaşın olabilir, sevdiğin olabilir, eski aşkın olabilir. Bir kişiyi oradan göreceksin ve yeniden sanki alevlenecek bu ikinizin ara, ar, aranızda, e, ikinizin arasından e, yani eskisi gibi bir diyalog kuracaklar ve bir hala eskisi gibi bir devam edecek. Bunu baştan yani yeni tazeleyeceksin ama size iyi gelecek. Hanenize de bir mutluluk doğacak ve bir mutluluk olacak Allah'ın izniyle canım. Sizin bir küçük yılanınızdır. Böyle hiç ummuyorsun, hiç beklemiyorsun ama size yakın biri. Ya iş yerinizde çalışıyorsan, ya evinizin yakınızda, ya evinizden de olabilir, yakın komşu vesaire, yani yakın biridir, genç tarzıdır. Yılan gibi önünden durmayacağım. Bir yere gidiyorsun sanki böyle market olabilir, dükkan olabilir, lokanta olabilir, canım biridir. Gözü sendedir, gözü çok pistir. Affedersiniz sanki tecavüzcü coşkun gibi yani. Ona gitmesin bir laftır, ben de söyledim, kusura bakmayın. Yani kendinize dikkat edin. Biri kötü gözü sizde var. Başkası aşk için değil. Affedersiniz kötü bir şey gözü çok kötüdür bir kişinin. Bu kırk beş yaşlarından biridir canım. Böyle bir işletmedir. Yani bir şeyler yapıyor, ya bakkaldır, ya marketçidir, ya çalışıyor. Ya sucu da olabilir, kapıcı da olabilir, bekçi de olabilir. Böyle sadece sanki böyle pislik için yani bir hataları var. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.
Bakalım tabağınızdan bugün ne çıkacak? Allah'ın izniyle bak dökülüyor. Boşalttın derdini hepsini. Baksana böyle bomboş oldu. Hepsi döküldü yere. Aha. Bakalım buradan maşallah maşallah çok güzel diyelim. Böyle sanki bir nehirdir ya bir deredir. Böyle geçiyor. İnşallah hayatın çok güzel geçecek böyle. Biridir ayaktadır. Dualar ediyor, uzun boylu, sanki diz üstü bir pardüsü var üstünden. Bir kişidir elli yaşlarından ama böyle nehir gibi çok güzel bir hayat önüne gelecek ve geçeceksin. Ve öyle güzel geçecek ki şimdiye kadar çok mutsuz geçirmişsin. Ama bundan sonra çok mutlu olacaksın Rabbimin izniyle canım. Bu kötülükten artık uzaklaşıyorsun ve sana iyi haberler geliyor canım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun. Hayırlı.